Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda 27. dersten kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videolarımızı oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Bu dersimizde sizlerle arkadaşlar okunmayan elif ve elif lam bazı yerlerde hareketsiz elif ve hareketsiz elif lam yazıldığı halde okunmaz. Arkadaşlar okunmayan elifi göreceğiz arkadaşlar ve okunmayan elif lam takısını bu dersimizde sizlerle birlikte göreceğiz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, burayı okursak bakın gaf harfi harekesine üstün. Ga. Elif uzattı burada. Ga. Lam harfi harekesine ötre. Burada vav var. Bu lamı uzattı arkadaşlar vav harfi. Lü. Bak ga lü. O zaman bu elif arkadaşlar burada okunmuyor. Yani zaten vav uzatıyordu. Burada bu elif okunmuyor. Galü. Galü. Bu elifin burada arkadaşlar yani okurken bir şey yok. Ama aslında bu elifin burada Arapça gramerde yani işte çoğulların yani durumunu göstermek amaçlı olan aslında bir elif. Mesela ketebe, keteba, ketebu derken arkadaşlar bu şekilde ama yani okurken burada bir işlevi yok. Onu bilelim. Galu, galu, galu. Şimdi burayı okursak gaf harfi harekesine üstün. Elif uzatacak. Ga, mim harfi harekesi ötre. Mü, ga, mü, ga, mü. Bakın yine burada vav uzattı bu mimi ama elif okunmuyor. Ga, mü, ga, mü. Secedu, secedu. Sin harfi, cim, dal, vav, elif. Sinin harekesi üstün. Sonra cimin harekesi üstün. Dalın harekesi ötre. Secedu, secedu. Vav uzattı yine. Elif okunmadı. Burayı okuyalım beraber. Kef harekesi üstün. F harekesi üstün. Ra harekesi ötre. Vav uzatacak. Elif de okunmayacak. Keferu, keferu. Elif'in çekeri var arkadaşlar. E, menu, e, menu, e, menu. Burayı okuyalım. Önce harflere bakalım. Ayın. Buradaki harf mim. Ayın harekesi üstün. Mimin harekesi esre. Lamın harekesi ötre. Vav çekecek. Uzatacak yani. Elif okunmayacak. Amilu. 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 Burayı okuyalım. Kanu. Kanu. Halev. Halev. Bakın elif okunmadı yine. Halev. Ha. Le. Cezim vav, vav'da cezim var. Halev.
Meşev, meşev, meşev. De'av, de'av, de'av. Tevasav, tevasav, tevasav. Afev, afev. Ayın harekesi üstün, F'nin harekesi üstün, vav'ın harekesi cezim. Tutturacağız. Afev, afev. Bakın elif burada çekme görevi bir şey de görmedi. Okunmadı arkadaşlar. Ves, bakın okunmayan elif. Ves, cudu, ves cudu, ves cudu. Elifi burada okumadan direkt buraya geçtik. Harekesi yok çünkü. Çekmiyoruz da arkadaşlar. Vescudu, vescudu, ve normalde ne oluyordu arkadaşlar? Elif'in harekesi yoksa kendinden önceki harfin harekesi üstünse çekiyorduk ve diye. Ama burada sine tutturacağız direkt. Vescudu yani vescudu değil vescudu. Ve'budu değil ve'budu. Çekmeden ve'budu. Normalde arkadaşlar yani Arapçada bu emir. Bu da buradan direkt buraya tutturuyordu. Geçişli yani elif dediğimiz. Evet. Vescudu, ve'budu, ve'budu, vef'alu. F'ye direkt vef'alu, verke'u, verke'u. Şu satırı bir daha okuyalım. Vescudu, ve'budu. Bakın vav uzattı, elif okunmadı. Buradaki elif de okunmadı. Vef'alu. Hem bu elif okumadık hem buradakini. Vef'alu. Yani burada şu kuralı kendinize belirleyebilirsiniz. İşin dil bilgisi kuralını bir kenara bırakıp şayet işte vav'dan sonrasında elif var ve arkasından cezimli bir harf geliyorsa direkt geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Vef'alu, verke'u. Bakın hemen vav'dan sonra bir elif gelmiş. Kendisinden sonra cezimli bir ra var. Verke'u, verke'u. Buraya okuyalım. Rabbil, bak Rabbil lama tutturduk. Rabbil a çektik. Üstünü var. Çektik. Üstünü var ve elif var kendinden sonra. Rabbil a le mine. Rabbil alemine. Rabbil alemine. Zalikel, zalikel kitabu. Zalikel lamı cezimle okuduk. Kitabu. Zalikel kitabu. Z'nin harekesi üstün çekiyoruz. Lamın esre, kefin üstün. Lama tutturduk. Kefin esre, t'nin üstün ve b. Zalikel kitabu. Zalikel kitabu. Bil gaybi. Bil gaybi. Bil gaybi.
Gayril mağdubi. Bakın gayril mağdubi. Gayril mağdubi. Harflere bakıyoruz arkadaşlar. Gayın harekesi üstün, y'nin cezim, ra'nın esre. Gayri hemen tutturduk buraya. Gayril elif okumadan geçtik. Mağdu uzattık vav'dan dolayı bi. Gayril mağdubi. Yevmiddini. Yevmiddini. Yevmi. Buraya geldik. Elif ve lamın okunmuyor arkadaşlar. Direkt buraya. Yevmiddini. Çünkü hareke burada arkadaşlar. Elif ve lam okunmadı burada. Yevmiddini. İhdinas sırata. İhdinas sırata. İhdina. Çekmiyoruz arkadaşlar burada. İhdinas sırata. İhdinas sırata. Minen nasirine. Minen nasirine. Mineşşeytani. Mineşşeytani. Bakın bu uzatmıyor. Direkt arkadaşlar buraya bağlıyoruz. Mineşşeytani. Minen, bakın elif ve lam okunmadan direkt buradan arkadaşlar. Minen nasi. Minen nasi. Mimin harekesi esre. Nunun üstün. Elif ve lam okunmuyor. Harekesi yok çünkü. Nuna şeddeli okuduk. Çekerek minen nasi. Mim harekesi üstün. Elif var, çekeceğiz. Ma. F'nin harekesi esre. Direkt y'yi uzattırmadan arkadaşlar buraya bağlayacağız. Elif lam da okunmayacak burada. Ma fis semavati. Ma fis semavati. Ve ma fil ardı. Ve ma, bakın ve ma fil ardı. Ve ma fil ardı. Fettekun nara. Fettekun nara. Şurayı bakın bir daha okuyorum arkadaşlar. Rabbil alemine zalikel kitabu bil gaybi gayril mağdubi yevmiddini ihdinas sırata minen nasirine mineşşeytani minen nasi ma fis semavati ve ma fil ardı fettekun nara. Karışık birkaç tane soralım arkadaşlar. Her satırdan bir tane soralım bakalım. Burayı okuyalım arkadaşlar. Evet. Sin harfi, harekesi üstün, cim, dal. Secedu. Secedu. Burayı okuyalım.
Halev. Evet. Burayı okuyalım. Tevasav. Evet. Amilu. Burayı okuyalım. Ve'budu. Vescudu. Evet. Verke'u. Şurayı okuyalım. Rabbil alemine. Gayril mağdubi. Minen nasirine. Burayı okuyalım. Burada demiştim ki arkadaşlar nun üstün, elif uzatmadan direkt buraya bağlıyoruz. İhdina sırata. Evet. Ve ma fil ardı. Ma fis semavati. Evet. Minen nasi. Evet. Son olarak fettegun nara. Fettegun nara. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Ondan öğüt alan yok mu? Kamer suresi 17. ayet arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Rabbim Kur'an'ın yolundan bizleri ayırmasın. Onu hayatımızda okumayı, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı nasip eylesin inşallah. Kur'an'dan ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden bizleri ayırmasın Rabbim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.